Evet sayın seyirciler, Minecraft Parodileri şehri boks gününe hepiniz hoş geldiniz. Bugün şehirde sokaklar bomboş. Çünkü herkes bu mücadeleleri izlemeye geldi. Tüm dükkanlar kapalı. Herkes yerini alsın. Çünkü bugün inanılmaz mücadeleler bizi bekliyor. Evet sayın seyirciler, yanlış duymadınız. Tribünlerimiz tıklım tıklım dolu. Şehirdeki herkes bu mücadeleyi izlemeye geldi. Bugün çok farklı bir dövüş stili olacak. Mafya grubu tüm şehre meydan okuyor. Bu yüzden mafyanın rakipleri seyirciler arasından çıkacak. Herkesi şimdiden uyarıyorum. Tarafınızı hemen seçin. Mafyayı mı tutuyorsunuz yoksa şehri mi? Herkes fikrini yorumlara yazıyor. Ve tabii ki de programımızın reytinglerde en üst sıraya çıkması için videoyu beğenip abone olmayı unutmuyor. Kazananlar ise altın kapının arkasındaki hazineye sahip olacak. Neler olacağını çok merak ediyorum sayın seyirciler. O da ne? Ringin hemen karşısında dumanlar yükselmeye başladı. Bakalım kim geliyor? Evet, galiba mafya üyeleri geliyor. İşte sayın seyirciler, iki tane mafya üyesi geldi. İkisi de taraftarı selamlıyor. İnanamıyorum. Seyircileri selamlıyorlar. Kendilerine çok güveniyorlar galiba. Onların karşısında çıkmaya kim cesaret edecek ben de çok merak ediyorum.
Cesareti olan çıksın karşımıza, çıksın karşımıza, hepinizi mahvederiz, yeneriz bu şehri oğlum, mahvederiz, darmaduman ederiz.
Meydan okuma tamamlandı. Bakalım seyircilerden kim çıkacak?
Fakir, fakir hadi kardeşim senin çıkman gerekiyor.
Ya zengin yürü git, ikiye karşı tek olacağım. Sadece bir kişi çıkabilir. Fakir, herkes bu tarafa bakıyor. Hadi çıkman lazım. Of tamam tamam. Tamam Miray, ben çıkıyorum. Hadi fakir acele et. Of tamam ya. Babacım babacım şu iksiri al lütfen, iç çabuk.
Evet fakir amca hadi.
Tamam bu iyi gelir belki, şunu ben mi içeyim? Tamamdır, şöyle atıyorum. Arkadaşlar bana şans dileyin. Şimdi bu iki sersemi doğduğuna pişman edeceğim. Karşınızda belediye başkanı, hadi bakalım ne yapabileceksiniz? Evet sayın seyirciler, belediye başkanı ringe çıkıyor. Bu inanılır gibi değil. İki mafya üyesiyle tek başına mücadele edecek.
<laughs> Daha önce hiç belediye başkanı dövmemiştik, bu çok iyi olacak.
Gelin bakalım, göstereceğim size gününüzü. Arkadaşlar bu iksir bana harika bir güç verdi, mahvedeceğim onları. Evet, herkes tarafını seçtiyse mücadeleyi başlatıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1 ve başla.
Gel buraya.
Asıl siz gelin buraya. Şimdi yedim size, olamaz. Al bakayım şunu, hop nereye uçurdum hop. Al bakayım sen de, tamamdır. Ringin dışında şunu da şöyle al, işte bu kadar. Hop ikinizi de var ya böyle top gibi oynarım oğlum, güle güle, tamamdır. Bir halledildi. Sıra diğerinde, al bakayım sen de, işte böyle şunu da şöyle al, tamamdır, ben kazandım. Sayın seyirciler, benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Fakir Bey iki kişiyi de darma duman etti, bu inanılmaz. İlk mücadeleyi Fakir Bey kazanıyor ve şehir 1-0 önde. Of, bu sersemler nasıl kaybeder? 2'ye 1 bir adamı nasıl dövemezler, inanamıyorum ya.
Patron, diğer adamlarımızı yollayalım mı?
Yollayın tabii, çabuk çabuk yollayın, durmayın, beklemeyin, yürüyün.
Emredersin patron.
Hepinize teşekkür ederim. Artık yerime geçiyorum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Vay be, bu gerçekten inanılmazdı. Hadi yine arkadaşlar yerimize geçelim. Biz sıramızı savdık yani, öyle değil mi? Tamamdır. Miray nasıldım? Harikaydın fakir, müthiştin. Teşekkür ederim. Bakalım sırada kim varmış? Evet sayın seyirciler, biz de o sırada sıradaki yarışmacıları bekliyoruz. Bakalım bu sefer mafya üyeleri ringe kimi ya da kimleri yollayacak? Evet, tekrardan duman çıkmaya başladı. Kötü mafya birini daha yolluyor. Bakalım bu kim olacak? Karşınızda maskeli altın kolyeli mafya geliyor. İnanamıyorum.
Destekleyin beni, destekleyin size diyorum. Destek istiyorum sizden. Siz var ya siz hepiniz bittiniz oğlum. Mahvedeceğim hepinizi. Çıkın karşıma.
Olamaz, bu çok tehlikeli duruyor.
Çok sinirliyim, hadi çıkın karşıma.
Evet sayın seyirciler, bakalım maskeli altın kolyeli mafyanın karşısına kim çıkacak? Zengin, bence onun karşısına sen çıkmalısın.
Ne, ben mi? Fakir çıksın.
O daha yeni çıktı ya. Zengin abicim bak, eğer çıkmazsan zorla atarım seni ha.
Of tamam tamam çıkıyorum. Of şunun tipine bakın ya, tam bir psikopata benziyor. Neyse Arda, bu iksir benim için mi?
Evet zengin amca, evet, hadi iç hadi.
Tamamdır, içiyorum. <laughs> Tadı da iğrençmiş. Neyse hadi bakalım. Hop işte geldim, buradayım. <laughs> Demek akşam yemeğimde sen varsın. Ne akşam yemeği mi? Ne diyorsun lan? Yamyam mısın oğlum sen? Sunucu bey bir şey söyleyin şuna.
Karşılaşmamızda her şey serbesttir Zengin Bey. Bu yüzden keyfinize bakın. İstediğiniz gibi dövüşebilirsiniz. Evet, Zengin Bey ve mafya mücadelesi başlasın.
Göster bakalım kendini. Gel hadi ortaya. Bana bir yumruk at. <laughs> <laughs> Geliyorum. Hazır ol, yumruk da geliyor. Tamam geliyor o zaman. What? Al bakalım. Aha, olamaz. İyi vurdum ama fazla bir şey olmadı herhalde. Of çenem. Fena bir vuruş değildi ama sıra bende, hadi bakayım. Geliyor, hazır mısın? Evet evet, vur hadi. Hop, al bakalım, güle güle.
Sayın seyirciler, bu inanılmaz bir vuruştu. Zengin Bey tek bir vuruşla ringin dışına attı mafyayı.
Bunun hesabını soracağım, gel buraya. Elinden geleni yap, hadi buradayım sersem, gel hadi, çok mu sinirlendin? Soracağım sana gününü, şimdi mahvedeceğim. İşte buradayım, hadi bakalım, tamamdır işte bu. Hop, şunu da şöyle al, ringe girmen yasak oğlum senin. Ringe almayacağım seni, tamam mı, işte böyle. Hadi gel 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 gel, hop şöyle bir tane daha vurayım, tamamdır, ben kazandım. Bu iksir bir harikaymış ya.
Evet sayın seyirciler, bu inanılmazdı. Zengin Bey mücadeleyi kazanıyor. Aa, olamaz olamaz. Yine kaybetti.
Şimdi ne yapacağız patron?
İş başa düştü. Biz gidiyoruz, yürüyün.
Ringe mi çıkacaksın patron?
Aynen öyle. Hepsini mahvedeceğim, hadi. Evet sayın seyirciler, merakla sıradaki ve son mücadeleyi bekliyoruz. He, o da ne? Evet, yine dumanlar yükseliyor ama bu sefer farklı bir şey var. Bu seferki duman farklı. Yani gelecek olan kişiler de farklı. Bakalım kim geliyor? Karşınızda mafyanın lideri kötü mafya geliyor. İnanamıyorum. Sayın seyirciler, final mücadelesi inanılmaz olacak.
Hadi patron, hepsine meydan oku.
Karşıma çıkmaya kim cesaret edecek he? Galiba bu sefer ben çıkacağım Aslı. Evet Kerem, hadi başarabilirsin, haklı onları. Evet arkadaşlar, şu sersemleri de dövüp bu işi burada bitirmemiz gerekiyor. Arda, Arda iksir nerede?
Kerem komiser iksir kalmadı, sonuncusunu zengin amcam içti.
Of zengin ya, bir kişi için gittin, iksir içtin, inanamıyorum sana.
Ne yapayım ya, psikopatın tekiydi o.
Neyse tamam, bunu böyle halledeceğiz, hadi bakalım. Kerem komiser dikkatli ol, içimde kötü bir his var. Sakin ol fakir, bir şey olmayacak, sakin ol. İşte karşındayım. O zaman mücadele başlasın. Ama benim kurallarımla. Ha, ne diyorsun sen? Bir dakika. Kötü mafyanın bir planı var ama ne olduğunu henüz anlamadık. Ne olacağını merakla bekliyoruz sayın seyirciler. Evet bakalım. O da ne? İnanamıyorum. Ring bir kafese dönüştü. Bizi bir kafes mücadelesi bekliyor. Olamaz. Demek planım buydu. Evet, buradan çıkamayacaksın. Saldırın. Gelin bakalım. Sizden korkmuyorum, tamam. Ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun? Olamaz, al bakayım şunu. Şunu da şöyle al. Olamaz arkadaşlar, çok kalabalıklar. Hayır. Alın bakalım, alın şunları da alın. Hayır olamaz, daha fazla dayanamayacağım. Olamaz, çıkamıyorum buradan. Hayır.
Evet sayın seyirciler, Kerem komiser çok zor durumda. Çok kötü dayak yiyor. Hayır Kerem komiser.
Bir şeyler yapmalıyız.
Saldırın. Vurun kafasına kafasına vurun işte böyle.
Elimizden bir şey gelmez. Ne yapacağız şimdi? Ona güç gerekiyor, güç gerekiyor.
<laughs> Acımak yok, dövün onu.
Aa kardeşim.
Arkadaşlar Kerem komisere güç gelmesi için herkesin videoyu beğenmesi gerekiyor. Hadi belki bir işe yarar. Like atabildiğiniz kadar atın, çabuk acele edin.
Tamam, işte bu kadar. Biz kazandık.
Evet patron, biz kazandık.
Oo, hissediyorum. Güç geliyor. Son bir gayret hadi. Ayağa kalkacak, saldırın. Gelin bakalım. Oh, olamaz. Oh, al bakayım, al bakayım şunu, tamamdır. Oh, sizden korkmuyorum. Al bakayım. Artık çok güçlendim. Bu ikincisi tamamdır. Kazandım. İnanamıyorum, başardım. Arkadaşlar sizin sayenizde.
Çok sağ olun, şehrimizi kurtardınız.
Sayın seyirciler, ben böyle bir şey görmedim, inanamıyorum. Kerem Komiser son mücadeleyi kazanıyor ve altın kapının hazinesinin sahibi oluyor. Arkadaşlar teşekkür ederim. Tüm bu hazineyi de şehre bağışlıyorum. Kendime almayacağım. Şehrin daha fazla gelişmesi için. Desteğiniz olmasa asla başaramazdım. Çok pis dayak yiyordum. Destekleriniz için sağ olun. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın Minecraft Fatih ailesi. Görüşmek üzere. Bay bay.